Evet arkadaşlar, sizlere herhangi bir hisseyle alakalı genel analiz nasıl yapılır, bununla alakalı bir bilgi vermeye çalışacağım. Her gün farklı bir hisseyi sizlere tanıtacağım. İlk olarak Panora Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile başlıyorum. Şu andaki piyasa değeri gördüğünüz gibi Investing sitesinde 501.12 milyon TL. Bir adet hisse değeri de 5.76 TL. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Bunun için <clears throat> ben MyNet'te aynı zamanda kullanıyorum. Bu nedir? Şirketin ortaklık yapısı. Bu neden önemli? Eğer şirkette düzgün bir ortaklık yapısı yoksa özellikle spekülatif hareketlere çok ciddi manada açık olabilir. Örnek olarak bu şirkete baktığımızda ortaklar arasında gördüğünüz gibi halka arz oranı %58.68. Bu gayet yüksek bir oran ve bu hisseyle alakalı ciddi bir spekülatif hareket yapabilmeniz için yaklaşık olarak elinizde 300 milyon dolayında bir para olması gerekiyor. Piyasadaki tüm hisseleri çekesiniz ve bundan sonra gerekli adımları atabilirsiniz. Şu an diğer bir noktada bu şirketin bilançosu. Bilançosunda burada dönem varlıklar, işte duran varlıkları var. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi, aslına bakarsanız çok daha basit bir düzeyde anlatacağım ben. Öz kaynaklar toplamı. Neden önemli öz kaynaklar toplamı? Aslına bakarsanız firmanın gelirleri ve giderlerini alt alta topladığınızda genel elinde var olan miktarı belirleyen kavram öz kaynaklarıdır. Bu şirketin şu anda toplam her şeyini sattığı anda elinde kalacak rakam 918 milyon 793 bin liraymış. Peki piyasa değerimiz neydi? 501 milyon lira. Yani aslına bakarsanız bu hisse sahip olduğu öz kaynağa karşılık ucuz gözüken bir hisse. Şirketin farklı bir noktası da kar ve zarar durumu. Genel olarak yıllıklarına bakıyoruz. Burada MyNet'ten de bakabilirsiniz. Investing'den finansallar kısmından da bakabilirsiniz. 3 aylıkları da görebiliyorsunuz burada. Yıllık olarak da grafiklerini görebiliyorsunuz. Yıllığa tıkladığınızda gördüğünüz gibi Şirketin ortalama yıllık karı 60 milyon dolaylarında. 2017'de farklı bir durum oluşmuş. Burada 192 milyon kar etmiş ama bunu da genel olarak temettü olarak dağıtıyor. Her yıl temettü veriyor. İki parça halinde veriyor ve yaklaşık olarak aldığı kâra göre baktığınızda kaba taslak söylüyorum işte 50 kuruş 45 kuruş mertebelerinde bir hisse, kar payı veriyor. Bu da aslına bakarsanız sizin şu andaki rayiç fiyatıyla, yani şu andaki hisse değeri olan 5.76'dan aldığınız takdirde yaklaşık 12 senede kendini amorti edecek elinizde bir hisse olduğu anlamına geliyor. Alınır mı alınmaz mı noktası yaptığınız bir yatırımın 12 senede bir dönüşü olduğunu varsayarak sizin için mantıklı mı değil mi kararını muhakkak ki siz vereceksiniz. Onun haricinde de aslına bakarsanız dikkat edeceğiniz şeylerden bir tanesi nakit akışı. Şu anda şirketin nakit akışında gördüğünüz gibi bu kısımdan bakabilirsiniz. Bu aslına bakarsanız bir şeyler ifade eder ama tek başına bir şey ifade etmez. Çünkü burada farklı kavramlar da işin içine giriyor. Ama dediğim gibi özellikle yeni giren arkadaşlara tavsiyem öz kaynak ve buradaki karlılıklar ve piyasa değerini iyi analiz etmeleri gerekiyor.